Ki ne iş
Sen o geçen söylediğim oyunu oynayabilirsin.
Olabilir.
yapmak istiyorsunuz? 20'li yaşlarda size deseler ki ne iş yapmak istiyorsunuz?
Dur bir bakalım.
Saçma sapan şeyler söylersiniz ama bunların arasında heyecanlı olan, size ilginç gelen mesleklerden birini seçersiniz.
Olsun babası ya.
Ben de part time diye bir işe girdim. Part time. Sadece okul bitene kadar çalışıp biraz yolumu bulacaktım. O iş benim hayatım oldu. Tam 10 sene kasinolarda çalıştım. Dealer, inspector, pit boss, müdür, genel müdür her bir haltı oldu.
Vay amına koyayım.
Evet, benim adım Serdar Tavus. Eski bir kumarhane müdürüyüm.
Tuna Tavus'un babası.
90'lı yıllardan. Şimdi Literat kanalında buradaki film sahnelerine bakacağız hep beraber.
Oo.
Literat kanalına hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Asiktir.
Teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Çakır. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Hoş geldiniz efendim.
Lazia mıydı bu? Lazia.
Hayırlı uğurlu olsun Çakır.
Hayırlı uğurlu olsun canım benim ya.
Nasılsın damat?
İşte bak racon.
Teşekkür ederim.
Bunun adı racon.
Lan spoiler yiyeceğim mi? İlk sahne bu amına koyayım ya.
Mutfaktan giriliyor. Şahane. Girdiler abi.
Hoş geldiniz.
Orada bodyguardlar var, babalar. Oh oh.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tuna Tavus'un babası hiç benzemiyor lan Tuna Tavus'a.
Ulan düğün salonuna girdiler adamlar. Ulan böyle kumarhane olmaz. Düğün salonu. Aşağıda klasik müzik çalıyor. Türkiye'de kumarhane. Dur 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 burada. Bize her hafta İsrail'den kumar grupları geliyordu. Ve milyonlarca dolar para kaybediyorlardı. Bir gün bunların uzun bir tatilinde dedik ya bu adamlara bir konser bir şey yapalım. Tabi oraya da Türkiye'den bir şarkıcıyı çıkaracak halimiz yok.
Sesini açayım. Full ama.
Haim Moshe var. İsrail'in İbrahim Tatlıses'i. 90'lı yıllar. Gençler gitsin Google'dan baksınlar. Haim Moshe'li benim resmim var. Şimdi koysam kimse tanımaz. Haim Moshe'yi getirdik. Adam şarkılar markılar söyledi. Ne oldu? Bir Allah'ın kulu kafayı çevirip bakmadı bile. Size söylüyorum, denenmiştir. O zaman Rus su senkronize milli takımını getirdik. Havuzda yüzdürdük. Ulan bir Allah'ın kulu bakmadı. Neden? Gelenlerin hepsi bir an önce kumar oynamak istiyorlardı. Bu sahnedeki en büyük yanlış müzik.
Türkiye'de mi abi?
Sen buraya
Vay be. Yani Eray Can Özkenar gelse kumarhaneye bakmaz mısınız mesela yani? Bence bakılır.
davul zurna koy.
Sen baktın mı abi?
Git
He?
Kanka bir 500x alsın seni unuturum direkt.
Sen baktın mı peki?
Ben bir etrafı bir çavi kontrol yaptım yani girdiğim zaman
Ha.
Celine Dion'u getir.
Gürcistan'da.
Michael Jackson'ı mezarından çıkar. Burada oynat, kimsenin umrunda olmaz. Kumarhaneye gelen adam bir tek şeye bakar. Kumar oyna. Parasını ver.
Bakar.
Abi burası illegal kumarhane. İllegal kumarhanede kimse desene, dekora falan filan bakmaz. Ama tabii bu bir dizi. Hem de çok popüler bir dizi. Aslında kırmızı renkler kumarhanelerde kullanılır. Dikkat ederseniz kumarhanelere girdiğinizde rengarenk halılar vardır.
Evet.
Her taraf ışıl ışıldır, aydınlıktır, pırıl pırıldır.
Evet.
Neden? Siz böyle canlı olasınız diye, o havaya giresiniz diye. Müzik yoktur.
Sen nereden biliyorsun?
Müzik çünkü insanların dikkatini dağıtır. Müzik olsa kumarhanenin sahibini, müdürünü bilmem nesini
Bak her gün yeni bir bilgi. Gördünüz mü? Müzik bu yüzden yokmuş demek ki.
Müzik var mıydı Gürcistan'da Eray?
Yoktu.
duman ederler. Oradaki adam sadece kumar için gelmiş hastadır.
Vay amına.
Hasta. Alışkanlık değildir, hastalıktır. Tabii ben çalıştığım dönemlerde Türkiye'de kumarhaneler legaldi. İllegal kumarhaneler maalesef son kumarhaneler kapandıktan sonra açıldı. Son zamanlarda da çok fazla şekilde arttı. En babasını söyleyeyim mi? Rahmetli oldu Fahrettin Aslan. Kim Fahrettin Aslan? Gazinocular Kralı. Maxim kasinolarının, gazinolarının sahibiydi. Sonradan bir tane gazinoyu kasino yaptı. Caddebostan, bugün Caddebostan'daki Migros'un olduğu yerdir. Orası Fahrettin Aslan'ın gazinosuydu. Yani içinde böyle az solistler, işte ne bileyim müzeyyenler, emeller falan çıkardı. Orası illegal kumarhaneydi. Kapıdan giriyordun. Eşek kadar yerdi.
Ya.
Herkes biliyordu. Yani öyle gizli saklı mutfaktan falan girdik falan yoktu. Kocaman kumarhaneydi. Ya vardı. Şimdi türlü türlüsü var. Küçüğü var, büyüğü var. Beni arıyorlar. Yani ben eski kumarhane müdürüyüm. Hani diyorum ki ben niye arıyorsunuz? İşte kumarhanemiz var, gelir misiniz falan. Ya diyorum ben kumarbaz değilim. Kumarhanede müdürlük yap. Olsun diyorlar, bekleriz falan filan.
Ben de değilim ya. Beni aramazlar mesela hiç yani.
Atıyorlar ağı. İçine hangi balıklar toplanırsa onları bir güzel yiyorlar. İllegal kumarhanenin hikayesi bu.
Ona koyayım ya.
6 million. All in.
Ne şaşırıyorsun oğlum, sen de oynamıyor musun?
Raise.
Lan oğlum 6 milyon neyi şaşırıyor, 6 milyon dolar falan ya. Ben şeyleri gördüm bu arada. Arkadaşlar bak onu da anlatayım. Gürcistan'a gittik ya biz. Orada arkada bir tane VIP masa vardı. Böyle valla şimdi hakkını yemeyeyim. Belki mafyatik adamlar da olabilirlerdi. Ben bir tık hani götüm attı bir. Çünkü korumaları falan vardı yanında. Büyük paralarla oynuyorlardı galiba. Çünkü oraya böyle yaklaştığın zaman şöyle yapıyorlardı direkt. Şu. Şöyle. Ertesi gün yoktu ama o günü vardı mesela. Allah bilir kaç paralarla oynadılar ha.
Raise. 12 million.
Vallahi billahi.
Heads up.
Türk mü mü? Bilmiyorum, o kadar yaklaştırmadılar.
Şimdi rakamlar büyük, bu zaten film. Yani şimdi burada James Bond gelip 50 dolar, 50, 55 oldu, 100 oldu olmaz. İşi daha jenerik hale getirmek, bir de koskoca James Bond. Ulan bizim gariban Türk ajanı olsa tamam abi bir makbuz doldursan da bir 50 bin lira versen de işte kumar oynayacağız öbür ajanlarla falan olmaz. James Bond bu. Boru değil. Tabii ki milyon milyon olacak, çok büyük para. Bu arada oynadıkları oyun Hold'em, kasinoya karşı oynadığınız bir oyun değil. Müşteriler birbirleriyle oynuyorlar ve bunu sanki olimpik bir spormuş gibi çoluğa çombala son 20 yılda gazladılar. Neden?
O ne var ya, ben seni döverim benden para alsan ha mesela.
Bunları oynuyorlar. Burada evet gerçekten kağıtları bilme, kağıt istatistik hesabı çalışır.
Niye ya? Ben de seni döverim ama.
Hold'em denen hikayeyi kasinoların yapma sebebi bir atraksiyon yaşatıyorlar, turnuvalar düzenliyorlar ve buraya poker oynamaya gelen önemli adamlar gelip burada poker oynuyorlar.
Demek ki bu yüzden olay çıkıyor.
Bunları seyretmeye gelenler de önemli. İşte bunu dünyanın her yerinden geliyorlar. Kıbrıs'ta da yapılıyor şu anda. Bu pokerciler turnuva sonucunda bir para kazanıyorlar. Kumarhane ne kazanıyor? O gelen hıyarların paralarını <laughs> alıyor. Onlar da gidip kumar oynuyorlar. Artı bu poker oynayanlar da turnuvadan para kazanıyorlar ya. Zekalarına doyamadıkları için gidip bir kısmını da kumarhanede eziyorlar. Hikaye bu. Yani kumar oynayan herkes sonuçta bir şey. Ha, bu turnuvalardan milyonlarca dolar kazanıp zengin olanlar var mı? Var. Bunlar kumarhaneden para kazanmıyorlar. Birbirleriyle oynayıp kazanıyorlar. Var, seyredin, kadınlar var, genç çocuklar var, yaşlılar var. Gözlük takıyorlar, böyle bakıyorlar falan şöyle.
Geç bunları. Kumar iyi bir şey değil. Olsa ben oynarım.
Değil abi değil.
Three most successful robberies in the history of Vegas. Number three, the bronze medal.
Las Vegas tabii bu işin bir numarası.
Pencil Neck grabs a lockbox at the Horseshoe.
Bütün hikayeler Las Vegas.
He got two steps closer to the door than any living soul before him.
Kağıdım.
Ama yani burada da şöyle bir soru sorulması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de kumarhane mesela yasal olsaydı chat'teki kaç kişi oynardı mesela?
Ben oynardım.
%80'i oynardı diye düşünüyorum ben. Çünkü bir denerdi bir, anladım yani. Şeyden bahsetmiyorum. Sürekli gidip oynamaktan bahsetmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani bir
Bağımlı olmaz da.
Heves gidermek.
bakarlardı bir, anladım yani.
Second most successful robbery, the Flamingo in 71.
Hani ben yasal olmasını destekliyorum bu arada.
This guy
Süperdir.
Bir de şöyle bir olay var. Bir de şöyle bir olay var bence. Mesela mafya şey zamanında kumarhaneler niye kapatıldı? Mafya olaylarından dolayı diyor. Amına koyayım şu anda yani aşağı kalır bir yer yok ki, her gün bir yer vuruluyor. Her gün bir şey yapılıyor yani. Bari açın amına koyayım <laughs> oynayak ya.
Ya kanka zaten kanka kumar oynayacak zaten illegal bir şekilde oynuyor. Parayı yurt dışına çıkarıyor. Bari legal olsun, Türkiye'de kalsın para yani. Oynayacak adam her türlü oynuyor, yanlış mıyım?
Yani evet onun o artık o yani devlet abilerimizin, büyük abilerimiz belki bir şey biliyordur diyelim yani. Ne diyelim hocam?
Para dönüyor. Nakit para dönmüyor. O yüzden kumarhane soymak çok salakça bir şey. Yani kumarhanedeki dönen paralar siz kasaya veriyorsunuz.
Salakça bu arada.
Çok paraysa aşağıda bir yerlerde kasalara konuyor. Sizin oraya girmeniz falan ancak filmlerde oluyor. Gerçek tarihte böyle bir şey var mı? Küçük kumarhaneleri soymuşlar.
Mesela biz orada su para yatırmıştı bir sayıya. O şeyi vermediler. Parayı vermemişler yanlışlıkla. Görmemişler. Kameralardan bakıp 20 dakika sonrasında mesela gelip paraya vermişlerdi. Öyle bir olay da yaşandı. Harbi sağlam bir sistem var orada.
Lan kumarhane neyi soyacaksın yani?
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim, iyi yani.
Daha girdiğinde güvenliği, osu, busu, silahlısı, silahsızı adamı yamulturlar.
Güvenlikle alakalı.
Öyle bir durum var yani.
Ağzını yüzünü kırarlar. Bu arada kumarhanelerde Türkiye'deki açık zamanlarında böyle milyonlarca dolar nadiren denk gelirdi. Yani 1-2 milyon dolar. Neden? Çünkü küçük müşterilerin oynadığı paraları işte 300 bin 500 bin dolar dönen para. Bunu ödersiniz alırsınız, ödersiniz alırsınız. Ama biri gelip 10 milyon dolar kazanırsa o adama derler ki abi biz sana yarın veririz derler, yarın verirler. Zaten büyük kumarbazlar da ellerinde bavullarla gelip abi şu 5 milyon doları ben size birazdan kaybedeceğim diye gelmezler. Bunlar küçük başlarlar ve bunların hepsi kumarhane şirketleri tarafından ad soyad bilinirler. Bunlar kredili müşterilerdir. Ya oğlum kumarhaneler kredi veriyorlar.
Niyazi Küçük mesela.
İşte Türkiye'de kumarhanelerin kapanmasının iyi olmasının sebeplerinden biri bu. Küçük adama da veriyorlardı, büyük adama daha çok veriyorlardı. Yani çünkü adam elini solunu sallayarak geliyordu. 1 milyon dolar verin diyordu, veriyorlardı. 2 milyon dolar verin diyorlardı, veriyordu. Ne oluyordu? Ertesi gün o kaybettiği paradan ona bir diskant yapılıyordu. 10, 20, 30.
Oğlum şu sinek uyuzuma gitti ya.
Adamın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Ondan sonra da adam o parayı bir şekilde ödüyordu. Ya işte kredili işler. O yüzden kumarhanelerde öyle acayip acayip paralar bir tek Las Vegas'ta olur.
Yeah. Sam, we got a problem.
What is it?
The little guy. He's half in the bag, and nobody told him he was 86 from the joint. So we all turned our heads and made out like we didn't know who he was. He's over at the 21 table with his
Oynasın abi, ne güzel. Büyük müşteri iyidir.
He took the money out of his own kick.
Joe Pesci. Adamım ya.
Now he's really pissed.
No.
He wants a 50,000 marker.
Don't just
Ya işte bela gelmiş abi kumarhaneye. Anlatayım mı? Dur dur lan. Kumarhanecilerin <laughs> en sevmediği müşteri belalı müşteri. Yani kumar oynayınca sorun çıkaran müşteri. Bu sorun çıkaran müşterilerin hepsinin mafya mufya olmasına gerek yok. Normal bir insan da kumarhanede sorun çıkaramaya çalışabilir. Morali bozulur, canı sıkılır, kaybettiği para ona dokunur falan. Belalı müşteriler birkaç çeşide ayrılır. Bağırıp çağırıp hemen sizin sepetlediğiniz basit müşteriler vardır. Daha girdiğinde adından soyadından bela çıkaracağı belli olan müşteriler vardır.
Tibet Ulu Bey var mesela. Belalı müşteri.
Bunların çoğu da tırnak içerisinde mafya diye tabir edilen isim cisim yapmış insanlardır. Biz bunlarla çok uğraştık. Ama şahıs olarak sizin kumarhane müdürü, yani kumarhane müdürü Serdar'ın uğraşabileceği bir şey değildir. Şirketin uğraşabileceği bir şeydir. Yani şirketin yönetimi ki Net Holding'in başında gerçekten önemli bir polis müdürü vardı emekli.
Şunu alayım bir.
Bizim de çok ciddi bir polis güvenliklerimiz vardı emekli.
Tam buna gerek yok, dur hallediyorum onu bir daha.
Polisten abi herkes tırsar. Böyle belalı herifler geldiği zaman o emekli polis abi gelirdi. Şşt akıllı ol lan derdi. Herif fazla arıza yapamaz.
Hallettim. Atamaz da.
Devlete
Arkadaşlar emot atmayın chat'e. Kick'in emotlarından teşekkürler.
kimse racon kesemez. Mafya mafyaya racon keser, bize racon keser, devlete racon kesemez. Emekli de olsa polis polistir. O tarihlerde öyleydi.
Just the way you want it. Get 10,000.
50,000. I said 50. Fucking 50,000. Go get it. I don't give a fuck where you get it. Fuckers, they take it, but they don't want to give
Adam atmayın diyor, adamla girip emot atıyor. Ben anlamıyorum ki nasıl bir kafa yapısı yani bu ya.
it back.
Bak dur.
Kalsın biraz.
Bu kaybedince dealer'a saran en hıyar tipli müşteri. Bunun aynısı bana da oldu. Çok oldu.
Niyazi Küçük de böyle hıyardadır yani biraz.
Dealer'dım o zaman. Bir tane o zaman Ankara ünlü babalarından biri geldi.
Bir tek.
Blackjack masasına ben de blackjack oynatıyorum. Çok da iyi oynatırım.
Ha, ben
Şak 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 oynattım. Herif bütün parayı verdi. Ha bütün para derken bütün paranın bir tarifi yok. Yani bayağı bir para verdi. 150 bin dolar para verdi. Sonra bana döndü dedi ki oğlum lan dedi. Kaça lan bu kasino dedi. Oğlum ben dealer'ım dedi. Abi ben dealer'ım ne bileyim diyecektim de bir şey diyemedim. Tabii bu arada masayı tek başıma, ben başımda bir sürü adam var. Baktı baktı sen dedi hıyarın teki misin dedi. Bana sallamaya başladı. Bu çok olur. Sallamaya başlayınca bizim diğer güvenlikler falan geldi. Adamın kollarından falan tuttular. Herif de ayı gibi bir adam. Benim oğlanın biraz daha küçüğü gibi böyle iri yarıda bir adam. Masayı devirdi. Ya bazı meslek zorlukları da yaşamadık değil.
How the fuck can you grin? How the fuck can you grin? You know how much I'm stuck? You give a fuck? Do you?
Bak dur. Şimdi kasinolarda belli bir takım hareketler var. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Masaya gelince böyle bir şeyler yapıyorlar. Giderken bir şeyler yapıyorlar. Bunların hepsi güvenlik amaçlı. Masaya geldiği zaman bu arada kurpiyerlerin, inspektörlerin, salonda olan hiçbirinin cebi yoktur. Çünkü çip vesaire ceplerine koyup araklamasınlar diye. Yoktur. Masaya geldiğiniz zaman elinizi şöyle yaparsınız. Neden? Kameraya gösterirsiniz. Yani elimde bir şey yok diye. Masadan ayrılırken de sırtınıza bir tane öbür dealer dokunur. Masadan ayrılır. Siz gelirsiniz böyle yaparsınız. Geçer gider. Eğer masada bir şeye ihtiyaç varsa bir üst pit boss'unuzu çağıracaksanız hareket şudur.
Allah Allah ya.
Bütün bak kumarhanelerdeki en acayip harekettir.
O ne lan?
Aa, şimdi çok cringe bir hareket geldi aklıma. Ananı sikeyim. Aydınlandım. Baran ne yaptı biliyor musunuz?
Ne oldu?
Sipariş verirken, şey yaparken. Yani normal mi bilmiyorum.
Tamam.
Yaptı böyle. Oğlum o zaman bunu müşteri yapamaz.
Hayır. Kıbrıs'taki otellerde öpücük olarak çağrılıyor.
Gürcistan'da yaptı bunu.
Yani genel kumarhanelerdeki racon odur. Öpücükle çağrılır şeyler, garsondur
Ben
Eray.
vesaire.
Niye?
müşterilerin onu yaptığını düşünmüyorum, bilmiyorum.
Oğlum Baran nereden biliyor bunu?
Hayır hayır, yapılıyor.
Kanka Baran bir yerden görmüştü, okumuştu, onu yapıyor. Bize artistik yapacak diye.
Çok anlamı var zannedersiniz.
Shorts'tan görmüştür pezevenk.
Sebebi de çok basittir. Çünkü kasino içinde çok ses olur. İnsanların sesi, makinaların sesi yaptığınızda tiz bir sestir. Herkes duyar. Hikayenin özeti bu. Böyle hareketler yaparsın. Anlamsız değil. Hepsi kamera görsün diye. Çipleri rulette böyle çip koyarsın. O yandan da görülür falan filan. Şimdi kurpiyer dediğin adamı koyup 8 saat çalıştıramazsın orada. Belin ağrır. O yüzden de normalde kurpiyerler kurpiyer sayısına göre belli bir süre orada kalırlar. Sonra staff room'a giderler. Orada sigara içerler, kahve içerler, çay içerler. İşte bu bazen müşteri gıcık olur kurpiyere. Müşteri zaten gıcık olacak yer arıyordur. Der ki değiştirin bunu. Biz her değiştirin diyen de kurpiyeri değiştirmeyiz. Ama bazen kırmayız da değiştiririz. Şansı değiştirin falan. Oğlum bizim şansla alakası yok lan kumarhanenin. Kumarhane bir matematik iş, istatistik iş.
O zaman matematiği bilirsen kazanır mısın şimdi mantık olarak?
Aynen öyle.
Var mı matematiği olan?
Hayır.
Gidelim amına koyayım bari.
Kanka bekle.
Kanka zaten matematik kazinonun kazanması diyebiliyorum ben.
Evet, bütün oyunların hepsinde kasada artı bir daha fazla şans oluyor.
Burak hoş geldin canım.
O da katlanarak gittiğinde büyük sayılarda hep kasa daha fazla kazanmış oluyor, anladın mı?
Siktir amına koyduğum.
Bunun şey oğlum izleseydiniz Devrim Ağacı'nın videosunu.
Tamam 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 sakin. Olasılık mı? Olasılık.
In Vegas, everybody's got to watch everybody else.
Olasılık.
Abi bir durdurun burayı ya.
Doğru, Evrim Ağacı'nı izledik.
Kasino filmi seyredeceksiniz.
İşte unutmuşum amına koyayım.
Kasino. Gerçekten Las Vegas bir çölde küçük bir kasabayken burayı cennete çevirdiler. Amerika bunu neden yaptı biliyor musunuz? Biz bu hatayı geçmişte Türkiye'de yaptık. Kasinolara her yerde izin verdik. Urfa'da bile kasino açıldı. Adamlar Amerika'daki kumarı kontrol etmek için Sadece Las Vegas, Atlantic City ve Kızılderili bölgelerine izin verdiler. Kızılderililer de biraz yolunu bulsun diye. Onlar fakir, garipler, memleketin gerçek sahibi. Heriflerin yiyecek donu yok. Ulan dediler ki Kızılderililere kumar izni verelim de bari orada biraz yollarını bulsun dediler. Onun dışında Amerika'da kumar oynayamazsınız. Hani Türkiye'de de çok tartışıldı işte Türkiye'de bir bölge olsun, orada herkes oynasın.
Nere olur lan acaba Türkiye'de?
Neden olmaz? Bizim insan abi bir yerde açıyorsan böyle mikrop gibi her tarafa sarar.
Adalar.
O yüzden de olmaz. Bu film gerçekten kasinoların kurulduğu yıllarda ki bu arada Las Vegas'taki kumarhaneleri mafya aileleri kontrol
Eskişehir olabilir bu arada ya.
Bence Ankara olur.
etmiştir belli bir dönem. Çok gerçekçi filmdir bu. Tamam.
Since the players are looking to beat the casino,
Aha Dice bu. Bizde tutmayan oyun.
the dealers are watching the players.
Amerikalılar sever.
Kafa takırsalar ya.
Bence bir de bizde neresi güzel olur biliyor musun? Mersin tarafı amına koyayım.
The
Abi Mersin
Kanka birazcık
boxmen are
bayılırız ya.
tatilvari bir yer olması lazım ya.
Mersin tatil var yer değil mi?
Yo öyle zaten. Sana hak verdim yani.
He.
Abi tamam da çok kötü değil mi Mersin? Geçen gibi bizim gittiğimiz
Değil abicim, yer yapılırsa güzel olur yani oraya. Kumarhane yapıyorlar büyük.
watching the dealers. The floormen are watching the boxmen. The pit bosses are watching the
Burası çok güzel sahne. Bunu baştan sona ne olur? Kim kimi izliyor? Çok güzel anlatan bir sahnedir bu. Tamamı gerçek. Bu görevlerin hepsini yaptım. Bir tek kamera olamadım. Yani kamera olup böyle dürbünle aşağıya bakamadım. Surveillance'da çalışan arkadaşlarımız vardı. O işi başkaları yapıyorlardı. Bu kasino filmi gerçekten bir kasino operasyonundaki olabilecek her şeyi gösteriyor. Yani diğerlerine göre en gerçekçilerden bir tanesi bu. Ama sonuçta gerçekçi olsun, gerçekçi olmasın. Özet şu. Kumar oynayan herkes parayı kaybeder. İstisnasız.
Doğru diyor.
Şimdi bu videonun altında şöyle yorumlar göreceksiniz.
Doğru.
Abi Hüseyin abi var gidiyor işte bundan yolunu buluyor falan. Hüseyin abi bunu niye anlatıyor sana biliyor musun? Ben diyor kumardan yolumu buluyorum diyor. Seni çarpacak. Seni çarpacak.
<laughs> Bu abiyle mekan açalım.
Hatta organize edip 1000 tanenizi çarpacak. Hüseyin abinin derdi bu. Yoksa Hüseyin abi kumardan yolunu bulsa niye gelsin sana bunu anlatsın? Değil mi? Kumar boktan bir şey. Kumar önce paranızı bitirir dersiniz. Uzak durun.
Ya. Gör gör. Niyazi, iddiacı Niyazi gör. Gör.
Ben anlamadım
Zoltay.
Uzak durun.
şimdi.